Bismillahirrahmanirrahim. Bu videoyu teknolojide var olan, özellikle akıllı telefonlarda var olan konusmayı yazıya çeviren programlar, hatta bilgisayarda da aynı program var. Bunu kullanmayı kısaca öğreteceğim. Göstermeye çalışacağım. Şimdi bilgisayarımızda Google Chrome'u açıyoruz. Yeni bir sayfa ekliyor diyoruz buradan. Store'a giriyoruz. Şu üstte web mağazanın olduğu yere Voice Note diyoruz. Sesi yazıya çeviren birçok program var. Bunların içinden bir tanesi, en basit olan da budur. Ee, ben sadece bunları basitçe göstereceğim. Daha sonra kendiniz çalıştıkça daha farklı programlar da bulup kullanabilirsiniz. Hemen buradan hiçbir şey yapmadan Chrome'a ekle diyoruz. Evet diyoruz. Şu an eklendi. Böyle bir şey geldi. Buraya tıkladığımız zaman böyle bir ekran geliyor. En basit bir mikrofon takarak, şöyle basit bir mikrofon takarak veyahut da telefonun kulaklığı e, konuşma konuşma ve duyabilme olan mikrofonlarından bir tane de olabilir. Herhangi bir mikrofon veyahut da e, kameralardan. Şimdi e, burada hemen denemesini yapalım. Basitçe. Şu mikrofon işaretine bastığımız zaman konuştuğumuzu yazmaya başlayacak. Deneme, deneme bir iki, deneme bir iki üç, konusmayı yazıya çevirme. Şu an konuştuğumuzun tamamını yazıya çevirdi. Buradan bu program çok basit bir programdır. Bunun içinde değişik e, özellikler var. Bunları kullanarak öğrenebilirsiniz. E, fakat ben bunu kullanmayacağım, bunu başka bir yerde kullanacağım derseniz burada çok uzun konuşmalar da yapabilirsiniz. Bunun tamamını kopyalayıp sağa tıklayıp Word'e ya da Excel'e gönderebilirsiniz ya da mail bölümüne gönderebilirsiniz. Burada e, dil özellikleri var içinde ayarlarında. Arapça, İngilizce, Türkçe. Şimdi bilgisayar başında bu bazen olmayabiliyor ama e, biz bunu cep telefonundan göstermeye çalışalım. Cep telefonu daha kullanışlı. Kullanmış olduğumuz akıllı telefonların tamamında bu özellik var. <clears throat> Şimdi telefon kapanmış.
<clears throat> Tabii ben bu özelliği bilmiyorken bayağı bir araştırmıştım. Ee, özellikle Bayındır hocamın konuşmalarını, sohbetlerini yazıya aktarırken bayağı bir uğraşmıştım. Ee, kırk dakikalık bir videosunu on günde falan yazıya dökebiliyordum. YouTube'dan durdurarak, yazarak, durdurarak, yazarak, tekrar düzelterek bayağı bir uğraşıyordum. Ama böyle bir özellik varmış. Çok da kolay oldu işim. Şimdi e, herhangi bir yazı yazma yerine geldiğimiz zaman, herhangi bir yere, mesela WhatsApp'a geldik diyelim. Burada e, veyahut da mail'i açalım. Ben genelde mail'den çalışıyorum. E, diyelim ki yolculuktasınız, dışarıdasınız, arabadasınız ya da e, uyurken aklınıza bir şey geldi. Bunu anında yazıya dökmeniz lazım. Telefon bu iş için çok daha uygun. Ben mail'i açıyorum. Mail'de hem de en azından istediğim yerden, istediğim bilgisayardan da açabiliyorum mailden olduğu zaman. Şuradan yeni yazma bölümüne geliyoruz. <clears throat> Bu arada bizim Wi-Fi'miz bağlı mı? Bağlı. Şimdi burada kime diyor? Burada genelde kendimize gönderelim. Yine kendimize gönderelim. Yazdığımız yazıyı başka biri bilmesin. Şuraya da yazalım. D N M. Deneme. Şu yazı bölümüne geldik. Yazı bölümüne geldiğimiz zaman şurada mikrofon işareti var. Mikrofon işaretine basıyoruz. <clears throat> Şimdi konuştuğumuzu yazıya döndüreceğiz. Biz konuştukça o yazacak. Ee, örneğin ne söyleyelim? Şu an Türkçe konuşuyoruz. Hemen bakın şurada Türkçe Türkiye yazıyor. Gördüğünüz gibi konuşmaları, noktalama, virgüllemeleri de tamamını yapıyor. Bunları ayarlardan da yapabilirsiniz. Mesela Mehmet Okuyan'ın şurada bir tefsiri var, kısa sureleri. Hemen buradan bir yazısını okuyalım. Hemen buradan basıyoruz. Bu çalışmamı merhum babama, kıymetli anneme ve bütün Kur'an talebelerine ithaf ediyorum. Hemen bakıyoruz şuradan.
Tabii bazen duyamayabiliyor, uzak kalıyor e, sesimiz telefona. <clears throat> Şimdi burada diyelim ki hem Arapça hem Türkçe hem İngilizce bir şeyler yazacağız. Buraya geliyoruz. Buraya geliyoruz. Şuradan Türkiye yazan yere bastığımız zaman şuradan İngilizce bölümünü seçelim. Mesela Indian İngilizcesi diyelim. <clears throat> My name is.
Kesin de yüzde şey yirmi percent bir şey versin orada.
Uh, what are you talking about me? Gördüğün gibi tamamen İngilizceye çeviriyor. Şimdi buradan diyelim ki e, Almanca ne kelime biliyoruz? Guten Tag'ı biliyoruz. Hemen onu açalım mesela. Guten Tag. Evet. Diyelim ki Arapça. Tabii burada ben hangisinin tam olarak olduğunu bilmiyorum ama buradan bir deneyelim. En basit bildiğimiz, en basit bildiğimiz bir Arapça birkaç kelime söyleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada görüntü bulanıklaştı galiba. Umarım görüyorsunuzdur. En basit bir e, Suriye okuyalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Şimdi gördüğünüz gibi şurada hemen durduralım bunu. Durduralım. Tabi durduralım derken bazı kelimeler hemen şey yaptı. Şöyle biraz daha net. Hemen Türkçe'ye alalım buradan. <clears throat> Gördüğünüz gibi tamamen konuştuklarımızı Türkçe'ye, İngilizce'ye, Arapça'ya hemen çeviriyor, yazıyor. Gayet güzel. Şimdi bu yazdıklarımızı e, mail atacağız kendimize ve istediğimiz yerden, bilgisayardan ya da bir başka bir yerden açacağız. Tabi bazen e, konuştuğumuz şivelerden de olsa gerek yazılar bozuk çıkabiliyor. E, bozuk yazabiliyor, yanlış anlayabiliyor. Bunları küçük kendimiz düzeltebiliriz Word'de ya da Excel'de. En azından on sayfalık bir e, yazıyı e, yani yirmi dakikada, yarım saatte konuşarak çok çabuk bir şekilde yazıya dökebiliriz. Şimdi bunu gönderiyoruz. Bunu gönderdik. Şu an bu gitti. Şimdi bunu bilgisayardakini anladık zaten.
Şuradan kapatalım. Gelen maile bakalım. Şuradan ismimizi girelim. Şimdi şurada gördüğünüz gibi gelenlerde hemen şurada denemede çıktı. Hemen şuraya bakın. Arapça, İngilizce, Almanca yazılarımız basit. Kısaca olarak söyledim. Şimdi inşallah <clears throat> derdim anlatabilmişimdir. Ee, şimdi telefon daha kullanışlı bu konumda. Yani istediğimiz zaman, istediğimiz her yerde, bir yolculukta ya da bir yerlerde beklerken ya da otururken ya da balkonda çay içerken illa bilgisayar başında olmadan tamamını konuştuklarımızı yazıya çevirip hızlı bir şekilde kitaplarınızı yazabilirsiniz. Konuşmalarınızı metne dökebilirsiniz. Örneğin hocam siz e, konferanslara gittiğiniz zaman e, önünüze telefonunuzu koyaraktan bütün konferans konuşmasının tamamını yazıya dökmüş bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonra kitaplarınızda bu konferanstaki konuştuğunuz e, yazılara istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Biz müminler olarak da sizin kitabınızın bir an önce çıkmasını bekliyoruz. Bir nebze yardımcı olabildiysem çok güzel bir şey olur. Neyse, ben size bu videoyu YouTube'ya atacağım inşallah izin verirse, Allah izin verirse oradan bakarsınız. İnşallah yapabilirsiniz. Yapamadığınız yerde alo deyin. Bunlar basitçe olan programlar. Ayrıntılarını telefonda konuşuruz. Selamünaleyküm.